Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kodlama videosunda sizlere Scratch 3'te nasıl elma toplama oyunu yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bu kedimizi silelim. Kediye ihtiyacımız yok. Sonra buradan bir dekor seçten Blue Sky dekorunu seçeceğiz. Burada Blue Sky dekoru var. Hemen bunu seçelim. Bunu seçiyoruz. Burada bize gerekli olan neler var? Bize gerekli olan elma kuklası var. Bir de sepet kuklası var. Onları seçmek için de bir kukla seçten tümünden arıyoruz. Zaten karşınıza çıkar. Apple diye gözüküyor İngilizcesi. Hemen bunun adını değiştirelim. Elma yapalım. Elma yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi de kase eklememiz gerekiyor. Yiyecekte kase, Brawl diye bir tane kase var. Bunun adını da değiştirelim. Bunun adı da kase olsun. Kase yaptım. Öncelikli olarak gördüğünüz gibi tekrardan bu elmadan çoğaltmamız gerekiyor. Bir kukla seçten tümü gene elma. Böyle birkaç tane elma seçeceğiz. Bir tane daha seçelim. O kadar zor olmasın oyunumuz. Bu bence şu kasenin boyutu biraz küçük. Bunun boyutunu bir 120 yapalım. Tabii siz kafanıza göre farklı büyüklüklerde yapabilirsiniz. Elma, yani siz mesela şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Buraya bir dal koyabilirsiniz. Yani bu şeylerden, kuklalardan bir tane ağaç bulup sanki elma ağacın üstünden düşermiş gibi bir efekt verebilirsiniz. İlk önce kasemizin kodlarından başlıyoruz yani. Kaseye olaylar kısmından tıklandığında kodunu alıyoruz. Tıklandığında. Sonra hareket kısmından konumuna git alıyoruz. X, Y konumuna git. Şimdi hangi konuma gitsin? Tam ortadan başlaması gerekiyor.
Şöyle bir konumdan başlaması gerekiyor. Ne olsun? 0'a eksi 160'tan falan yani. Şimdi x'ini 0 yapmamız gerekiyor. X'i 0. Bunu da eksi 160 yaparsak ortalayacağımızı düşünüyorum. 160 bir deneyelim. Mesela şöyle buradayken ortaya gidiyor ama şu taraf hangi oluyor? Eksi 160 tam ortası. Tam eksi 165 oluyor. Siz 160 ve yanlardan da başlatabilirsiniz. Şöyle köşelerden başlatabilirsiniz. Ben bunu tam ortadan yapmak istiyorum. O yüzden eksi 165. Tamam. Böyle daha güzel olacaktır. Hemen birazcık yakınlaştıralım daha iyi görün diye. Böyle yani. Tıklanınca ne olacak? X, Y konumuna gidecek. X konumu 0, Y konumu eksi 165. Şuradan bir kasemizi bırakalım. Bakın böyle oluyor. Hemen ne yapıyoruz? Sürekli tekrarlaya alıyoruz kontrol kısmından. Kontrol kısmından sürekli tekrarla ve eğer ise. Eğer ise kodunu aldıktan sonra algılama kısmından hemen tuşuna ne boşluk tuşuna basıldı mı? Hemen bunu alıyoruz. Sonra bunu eğer isenin içine koyuyoruz gördüğünüz gibi. Bu tuş da ne tuşu? D tuşu. D tuşu olsun. Yani D tuşuna basıldı mı ne olacak? Sağa gidecek. Yani WASD tuşlarıyla kontrol edeceğiz. Sonra diyeceğiz ki hareket kısmından X konumunu 10 değiştir kodunu alıyoruz. Kodunu alıyoruz yani X, Y konumunu. Neden konumunu değiştiriyor X konumunu? 10 değiştirirse şey olur, ne olur? X, Y konumunu hemen anlatayım kısaca bir şekilde. Şimdi bu kasemizde X konumunu görüyorsunuz. Bu taraflar eksiler oluyor. D tuşuna basınca ne olacak? D tuşa basınca burası sol taraf olduğu için D tuşuna basınca bu tarafa, yani sağ tarafa gitmesi gerekiyor. Bunun için X konumunu 10 değiştir kodunu aldık. Sonra tekrardan olaylar kısmına gelip, pardon, kontroller kısmına gelip eğer ise kodunu alıyoruz. Eğer ise'yi de sürekli tekrarların içine koyuyoruz. Buna algılamadan Ne yapıldı mı? Gene boşluk tuşuna basıldı mı kodunu alıyoruz ve bunu A yapıyoruz. A tuşuna basılı mı oldu. A tuşuna basıldıktan sonra ne olması lazım? Ne olacaktı? Sola gidecek. Çünkü sol A tuşuyla kontrol ediliyor. W, A, S, D tuşlarına göre. Sonra hareket kısmına gelip gene X konumunu 10 değiştir kodunu alıyoruz. X konumunu 10 değiştirecek ama eksi 10 değiştirecek. Bunu silelim. Eksi 10 değiştir yaptık. Kasemizin kodlarını bitirmek üzereyiz yani. Sadece ileri gitmeyi yapmayacağız. Onları bırakacağız. Elmalar ne olacak? Yukarıdan aşağı düşmesi gerekiyor. Bu da ne oluyor? Y konumu oluyor. Bakın şimdi. Y konumunu elmaya geçelim. Hatta şunların adlarını ilkten elma yapalım. Kafamız karışmasın. Elma yaptım. Bunun adını. Elma 2. Bu da elma 3 olacak. Elma. Elma. O da oldu. Kase, bu da böyle adı kalacak ama bu elmaların ne olması gerekiyor? Yukarıdan gelip aşağı düşecek. Biz de kaseyle böyle onları tutmaya çalışacağız. Yukarıdan düşmesi için ne olması gerekiyor? Y konumu yukarıdan aşağı oluyor. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Hemen şu elma mesela yukarıdan aşağı iniyor. Y konumu gördüğünüz gibi aşağıdan yukarı çalışıyor. X konumu sağdan sola çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen elmamızın kodlarına geçelim. Elmamızın kodlarında da ilk önce tıklanınca kodunu alıyoruz olaylardan. Tıklandığında ne oluyor? Tıkladığı zaman, başladığı zaman yani. Rastgele bir şekilde gitmesi gerekiyor bunun. Neden? Rastgele gitmezse nereden düşeceğini biliriz. O yüzden hareket kısmına gelip rastgele konuma giti alıyoruz.
Y konumu nasıl olması gerekiyor aşağı düşmesi için? Y konumunu hemen ayarlayalım. Bunun için hareket sekmesinden Y konumunu 10 değiştiri alıyoruz. Ama 10 değiştirirse ne olur? Hemen aşağı inmesi 10 değiştirili olur. O yüzden 10 yap daha mantıklı bir şekilde olur. 10 yap da ne olacak? 10 yap olmayacak. 81 olmayacak. Bunu yani Y konumunu kaç yapacağız? Bakalım. Y konumu bakalım 160 oluyor ya da tam olması için 180 yapmamız gerekiyor bizim bunu. Şunu hemen 180 yapalım. Bu elma ne olacak? Sürekli bir şekilde yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı düşecek. O yüzden olaylar kısmından, kontroller kısmından ne yapacağız? Sürekli tekrarlayı alıyoruz. Sonra hareket kısmına gelip Y konumunu 10 değiştiri alıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bunu -5 değiştir yapıyoruz. Ama siz bunu deneyebilirsiniz de. Nasıl deneyeceksiniz? -5 yapınca nasıl oluyor? Bir şöyle bakın. -5 gayet güzel gidiyor yani. Ama ne olacak? -5'e gidiyor. Ama siz diyorsanız bu çok hızlı gitsin, ben bunu zor yapmak istiyorum diyorsanız -15 yapalım mesela. -15 de çok hızlı olacaktır. Bunu da yakalama imkanımız yok. O yüzden -5 ortalama bir karar. Ben -5 yapıyorum. -5 en ideali yani. Siz ne yapabilirsiniz? Belli bir süreden sonra veya belli bir seviyeden sonra bunlar hızlanır, çok hızlı gitmeye başlar. Onu yakalamaya çalışırsınız. Bu da bir seviyeli olur. Biz seviyeli yapmayacağız bu bölümümüzde. Seviyeli elma toplama oyunu yapmak biraz daha zor olur. Ben en kolay ve en açık şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hemen diğer kodlarımıza geçelim. Kontrollerden eğer ise kodunu alıyoruz. Onu da sürekli tekrarların içine koyuyoruz.
Sonra bakın buradan aşağı iniyor ve sonra burada kalıyor. Sonra ne olacak? Buradan sonra tekrar yukarı çıkması gerekecek. Bunun için de operatörlerden küçüktür işaretini alıyoruz. Ne yapacağız bunu? Hareket kısmından Y konumunu alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Y konumu ne olacak? Mesela bakalım 170, 180 oluyor. Hemen biz onu ne yapacağız? Buradan 180, 170 yapacağız. 180 yaparsanız tam burada bir yerde gider ama tam ucu deyince gitmesini istiyorsanız 170 yapın ve bundan sonra rastgele konuma gidecek. Hemen hareket kısmından rastgele konuma git. Tabii bu anlattığım oyunu siz ne yapabilirsiniz? Bütün Scratch programlarında yapabilirsiniz. Scratch 3'te, Scratch 1'de veya Scratch 2'de yapabilirsiniz. Bunu ne yapacağız? Sonra Y konumunu alıyoruz. Y konumunu yap. Belli bir şey yapacağız. Yapı alıyoruz. Kaç yapacak? Şunu buradan şuraya, bunu da buraya. Tamam. Kaç olacak bu? Bu da 180 olacak. Y konumunu 180 yap. Neden 180 yap? Şey olur, ne olur? Hemen bu aşağıya değecek. Eksi 180, eksi 170'e değecek ve yukarı çıkması gerekiyor. Tekrardan buradan bir yerden rastgele konumda başlarsa yakalayamayız. Bunun için bu kodu aldık ve sonra şunları bir buraya gidelim. Bir tane daha başlık yapalım. Olaylar kısmından tıklandığında ama bizim bir tane değişken oluşmamız gerekiyor. Değişken oluşturmazsak oyunun bir anlamı falan kalmaz yani. Hemen değişkenler kısmına gelip buradan bir değişken oluştura gelip puan değişkeni oluşturalım. Puan değişkeni oluşturalım. Ok. Tamam. Puan değişkenimiz her zaman sıfırda. Diyeceğiz ki puan değişkenini sıfır yap. Oyun başlarken her zaman sıfır olacak. Bundan sonra kontrol kısmından sürekli tekrarla. Neden hep sürekli tekrarlayı alıyoruz? Bunun ne gereksimi var? Çünkü eğer bir tane yapsa bunu oyun devam etmez. O yüzden sürekli tekrarla alıyoruz. Ve gene kontrol kısmından eğer ise kodunu alıyoruz. Ve sonra bu algılama kısmından ne yapacağız? Değiyor mu? Fare imlecine değiyor mu?
Bunu alıyoruz. Şöyle. Evet. Bunu aldık gördüğünüz gibi. Bunu alınca ne yapacağız? Değiyor mu? Neye değiyor mu? Tabii ki de kaseye değiyor mu diyeceğiz. Bunun adını değiştirmeseydik kase olduğunu çok mantıklı bir şekilde anlayamazdık. Yani bu blow olarak kalsaydı anlayamayacaktık. Seslere gelelim. Değiyorsa bir ses çıkabilir yani. Evet, buradan ufak bir ses çıkıyor. Elma ısırma sesi çıkıyor. O sesi kullanabiliriz yani. Evet, yani bu tasın ve elmanın birbirine değdiğinde bir ses çıkması gerekiyor. Ne sesi? Komp sesini başlat diyoruz. Ve sesi geliyor şu anda bana. Evet, hop diye ses geliyor. Evet, böyle bir şey oldu. Hemen tekrar elmamıza gelelim. Ama biz bu değişkeni süs olsun diye yapmadık yani. O yüzden diyeceğiz buradan puanı seçip puan değişkenini bir kadar değiştir. Bunu böyle olunca puan değişkenini bir kadar değiştirecek. Bakın birden fazla artıyor. Nasıl engel oluyoruz? Buna engel olacağız yani. Neden çok fazla artıyor? Direkt 40 45 45 diye artıyor. Ama buna değince bizim ne olmamız gerekiyor? Yani elmanın ne olması gerekiyor? Y konumunu 180 derece yapmamız gerekiyor. Direkt buraya değince buradan tekrardan başlaması gerekiyor. O yüzden hareket kısmına gelip Y konumunu 75 yap ya da size farklı bir şey de yap olabilir. Bunu 180 yapacağız. 180 yaptım. Sonra bu kodları ne yapacağız? Bütün kodların içine bizim bırakmamız gerekiyor. Hemen yani bırakacağız. Buradan böyle sürükleyip bırakmamız gerekiyor bizim.
Bunu yani kodları tek tek yapmamıza gerek yok. Kodları sırayla yapalım. Hemen şunu şu elmaya, tekrardan şu elmaya dağıtalım. Sonra şu elmaya ve öbür elmaya da atalım. Bir kontrol edelim. Olmuş mu? Gerçekten de olmuş. Sadece bunun tıklandığında kodu gitmiş. Tıklandığında kodunu da alırız. Ondan sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Böyle bir kodlarımız oldu yani. Bir deneyelim istiyorsanız. Hemen bir deneyelim. Hemen başlattım. Ve WASD tuşlarıyla oyunumuzu başlatıyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Ama daha oyunumuz bitmedi. Eğer siz ne yapmak isterseniz yani oyunumuz böyle gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel bir oyun. Ama daha bitmedi dediğim gibi. Ama siz ne yapabilirsiniz? Hemen bir oyunumuzu durduralım. Hemen siz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yere değiyorsa yani o yüzden değişkenlerden bunu puanı bir kadar değiştiri alıyoruz. Bu puanı bir kadar değiştiri ne yapacağız? Şöyle tam bu rastgele konumun üstüne koyacağız. Bakın. Hemen. Bakın şimdi. Tek Apple 1'de bu hareket oluyor. Ne hareketi? Puan değiştirme hareketi. Bakın. Yere değince de değişiyor. Ama bir tane de süre değişkeni oluşturmamız gerekebilir. Nasıl değişken oluşturmamız gerekebilir? Neden yani? Çünkü süre olur. Neden olur? Çünkü bir amacı olur bu oyunun. Her oyunun da amacı olduğu gibi bir süre değişkeni oluşturalım.
Çünkü belli bir zaman verip oyunun kesinlikle durmasını istiyorsak onu yapmamız gerekir. Hemen kaseye geliyoruz. Kaseye olaylar kısmından tıklandığında kodunu alıyoruz. Tıklanınca ne yapacağız? Buradan değişkenlerden bunu süreyi 0 yap kodunu alıyoruz. Çünkü süre her zaman aynı olursa hiç süre olmaz yani. Sonra buradan yani kontrollerden 10 defa tekrarlaya alıyoruz. Bunu 15 defa tekrarlasak daha iyi olur. 15 defa tekrarladıktan sonra bir saniye beklesin. Bir saniye beklesin ve süreyi bir kadar değiştirsin. Değişkenlerden süreyi bir kadar değiştir. Yani bir süre tutuyor orada. Süreyi bir kadar değiştir kodunu alıyoruz. Sonra ne yapacağız? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Ne ile? ERS'ye kontrol edeceğiz bunu. ERS'yi koyduktan sonra operatörlerden eşittir'i alıyoruz. Eşittir'i alıyoruz ve bunu 15 yapıyoruz. 15 olunca ne yapacak? Oyun bitsin yani. Oyun bitmesi gerekiyor. Şunu şuradan böyle. Bir de bu değişken bize kaç puan aldığını söylesin. O yüzden ne yapacağız? Hemen puan değişkenini alıyoruz ve görünüm ses kısmına gelip tüm sesleri durdur dersek olmayabilir. O yüzden görünüm kısmına gelelim. Merhaba de var. Şu merhabayı de alıyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz ve ama merhabaya bir de operatörler kısmından 1 ile 10 arasında bir sayı seç var. Başka bir şey var mı? Birleştir var. Elma ve muzu birleştir var. Mesela bunu buraya bir koyalım. Bunu koyduktan sonra bunu puanı yapıyoruz ve bunu da ne diyeceğiz? Buraya ne yazsın? Aldınız tebrikler, kazandınız tebrikler yazsın. Hemen Kazandınız. Tebrikler yazsın. Tebrikler yazsın yani. Böyle yazacak de diyor ama böyle yazacak yani. Sonra ne yapacağız? Bu elbiseyi kapatıyoruz ve kapattık zaten. Oyunumuz bitmiş durumda. Evet, oyunumuz bitmiş durumda. O yüzden hemen bir oyunumuzu sizinle birlikte deneyelim. Oyunumuzu başlatalım. Şu an bana elma yeme sesi geliyor. Size de böyle benim dediklerimi dikkatlice bir şekilde dinleyip yaptıysanız size de elma sesi geliyordur. Evet. Oyunun tamamlanma videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun oynama videosunu da izleyebilirsiniz. 18 olunca işte ne diyor? Kazandınız tebrikler diyor. Oyunumuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki kodlama videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.